Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Aç, Ayşin, Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalan. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.